Şimdi bu nedir? Bu kara hindiba. Almanlar bunun yaprağının ve sapının salatasını yaparlar. Çay gibi şey, salata yaparlar, yerler.
Peki faydaları neler?
Yani bunu aa, bu kanı, kara hindiba kanı temizler. Behçet hastalığına karşı etkili. Yani şu çiçek mesela şöyle döllenme tozlukları üfürdüğünüzde havada uçar. Sarı sarı çiçekleri var. Akşam olduğu zaman böyle çiçekleri kapanır. Ee, sabah olduğu zaman çiçeklerini açar. Kanı temizleyici özelliği var. Behçet hastalığına karşı etkili. Kanı temizler, safra artırıcı olduğu belgeli, safrayı artırır. Karaciğeri temizler. Birçok özelliği var. Hiçbir yan etkisi yok.
Peki Behçet hastalığıyla devam edelim. Nasıl oluşur Behçet hastalığı? Çözüm yollarından yine konuşalım.
Behçet hastalığını keşfeden malum adından dolayı da bir Türktür.
İster. Hı hı.
Ee, Hulusi
Yalnız bir telefon bağlantımız var.